Cappuccino çiçek şeklinde nasıl süslenir? Birçok çiçek deseni, birçok çiçek modeli verilebilir. Papatya, gül, lale gibi. Ama biz bugün sizlerle birlikte tulip dediğimiz kahve sanatında geçen yani lale şeklini yapacağız. İsterseniz hep birlikte lale şeklini yapalım. Makinamızdan, grup boylarımızdan flaşımızı yaptıktan sonra kahvemizi çekiyoruz. Kahvemiz akarken biz de o esnada sütümüzü krema kıvamına getiriyoruz. Paylaştırmış olduğumuz sütümüzü şimdi vereceğimiz şekli lale şekli. Yani kahve sektöründe tulip dediğimiz çikolata sos dökerek daha güzel bir görünüm ve hafif tatlanmasını sağlıyoruz. Yine aynı şekilde belirli girdaplar çizerek yukarıdan aşağıya doğru dökerek ve en sonunda en aşağıdan yukarıya doğru çekip bırakıyoruz. İsteğe göre çikolata sos, karamel sos ve soslarla tamamen süsleyebiliriz. Kahvemize tulip yani lale şeklini verdik. Lale şeklini çikolata sosla, karamel sosla ya da kakao tozu yardımıyla da yapabilirsiniz. Önemli olan etken sütün kıvamıdır. Afiyet olsun.